Yüzme bilmediği halde suya atladı. Kahraman muhabir gösterdiği cesur davranışla takdirleri topladı. Olay dünyanın en büyük dördüncü şelalesi olan Tortum Şelalesi'nde meydana geldi. Erzurumlu muhabir Murat Genç bölgede temaslarda bulunan Azerbaycanlı diplomat Şahin Aliyev'i gezdirmek üzere bölgenin Tortum Çayı'na geldi. Ekiple dolaşan muhabir Genç kadın ve çocuğun dengesini kaybedip hırçın sulara düştüğünü fark etti. Kendi de yüzme bilmediği halde kahraman muhabir bir an bile tereddüt etmeden suya atladı. Güvenli bir noktadan anne ve çocuğa yardım eli uzattı. Kadın ve çocuğu kurtaran kahraman muhabir hızını alamamış olacak ki anne ve çocuğu kurtarmak için suya giren üçüncü bir erkeği de suyun içinden çekip çıkardı. Kendi canını tehlikeye atarak 3 kişiyi kurtaran Murat Genç çevredekilerin takdirini topladı.